Cumhuriyet tarihimizin en büyük felaketlerinden biri olan 6 ve 7 Şubat tarihli Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde hayatını kaybeden on binlerce yurttaşımıza Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine, yakınlarına, sevenlerine ve milletimize başsağlığı dilerim. Değerli yurttaşlar, ismim Yılmaz Buğra Alpay. Aslına bakılırsa banka hesaplarında milyonları olmayan, Ankara'da hatırlı abileri bulunmayan, ancak Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet etmek isteyen ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dünyanın en güçlü devletlerinden biri olmasını arzulayan, başta kendi kızım, ülkemiz sınırları dahilinde yaşayan milyonlarca çocuğun daha parlak bir geleceğe sahip olmasını isteyen bir Türk genciyim. İşte bu amaçla çıktığım yolda sosyal medya kanallarıyla sesimi en gür biçimde duyurmak istiyorum. İçinde hakaret barındırmayan olumlu olumsuz tüm görüşlerinizi ve merak ettiğiniz tüm soruları yorumlar kısmına yazabileceğinizi belirtir. Vereceğiniz samimi destek için şimdiden teşekkür eder. İlerleyen günlerde yeniden görüşmek dileğiyle sevgi ve saygılarımı sunarım.